Yeni bir videodan herkese merhaba dostlar. Bu videoda sizlerle beraber altı bin ile sekiz bin T L aralığında alınabilecek en iyi fiyat performans cihazlarını kısaca inceleyeceğiz. Bu listemizdeki en pahalı model yedi bin beş yüz T L bandında, çünkü sekiz bin T L civarında şu an için önerebileceğim bir cihaz yok. Eğer bütçenizi arttırmak isterseniz dokuz bin on bin T L bandında gayet iyi cihazlar var diyebilirim. Onlara da ayrı bir videoda değineceğiz. Bu videoda altı bin ile sekiz bin T L aralığında her anlamda işimizi görebilecek üç dört senede sorunsuz şekilde götürecek olan cihazlara bakacağız. Videoya geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için alt taraftan abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. İsterseniz lafı daha fazla uzatmadan listemizin ilk cihazıyla başlayalım.
Listemizin ilk sırasında Poco X üç Pro'nun kamera ve ekran kısmında geliştirilmiş bir modeli olan Poco X üç G T'yi görüyoruz. Bu cihazımızın ekranı altı nokta altmış yedi inç I P S panele sahip olan yüz yirmi hertz tazeleme, iki yüz kırk hertz dokunma hassasiyetine sahip. Bunun yanında H D R onu da destekleyen gayet güzel bir görsel deneyim sunan bir ekranla geliyor. Telefonumuzun donanım kısmına bakarsak MediaTek'in Dimensity bin yüz işlemcisi karşımıza çıkarken RAM tarafında da sekiz gigabayt, depolama alanı olarak da yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir alan önümüze sunulmuş. Bu işlemci Snapdragon sekiz yüz altmışa da yakın bir performans veriyor. Depolama biçimi olarak da cihazımızda U F S üç nokta bir teknolojisi konumlandırılmış. Kamera kısmında ise arka tarafta üçlü bir kamera sistemini görürken ana kameramızda altmış dört megapiksel f bir nokta yetmiş dokuz diyaframla ana kameramızı görürken ikinci kameramız sekiz megapiksel f iki nokta iki ultra geniş açı, son olarak üçüncü kameramızda iki megapiksellik makro çekim kamerası. Ön tarafa bakarsak burada on altı megapiksellik f iki kırk beş diyaframlı H D R portre ve yapay zeka destekli güzel bir ön kamera önümüze sunulmuş. Video çekim noktasında ise arka kameramızla dört K otuz F P S'te çekimler yapabilirken ön kamerayla ise Full H D'de otuz kare çekimler yapabiliyoruz. Poco X üç G T'nin batarya ve hızlı şarj kısmında ise beş bin miliamperlik bir batarya ve altmış yedi wattlık hızlı şarj desteğiyle gelirken kutu içeriğimizden de altmış yedi wattlık adaptörün çıktığını söyleyeyim. Tasarım konusunda ise cihazımız sekiz nokta dokuz milimetrelik kalınlık ve yüz doksan üç gramlık ağırlıkla önümüze çıkarken hem arka kapağımızda hem de çerçevelerimizde plastik bir malzeme yapısı kullanılmış ama verdiği hissiyat açısından Poco X üç Pro'dan daha iyi olduğunu da söyleyebilirim. Yazılım kısmında ise Poco X üç G T'de Android on bir ve M I U I on iki nokta beş arayüzünü görürken kablosuz bağlantılarda da beş G desteğine, Wi-Fi altı ve Bluetooth beş nokta iki teknolojisine de sahip. Hoparlör konusunda ise stereo hoparlörlerle gelen cihazımızın suya ve toza karşı dayanıklılık konusunda da I P elli üç sertifikasıyla korunduğunu söyleyeyim. Şu an için Poco X üç G T altı bin T L'ye bulunabiliyor ama bu fiyatlar çok değişkenlik gösterdiğinden aşağıda koyacağım açıklamalar kısmında cihazların en düşük güncel fiyatlarına ulaşabilirsiniz. Şimdi listemizin ikinci sırasına geçersek fiyat performans olarak en beğendiğim modellerden Galaxy A elli iki S beş G versiyonu karşımıza çıkıyor. Bu cihazın detaylı incelemesi ve uzun kullanım testini yaptık.
Kartlar kısmından o videolara bakabilirsiniz. Ekranla başladığımız zaman A elli iki S'te altı nokta beş inç Super AMOLED Full H D Plus çözünürlük ve yüz yirmi hertz tazeleme hızıyla gelen H D R destekli bir ekran önümüze çıkarken Yonga seti kısmında orta üst segment arasındaki en iyi işlemcilerden Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G işlemcisini ve sekiz gigabayt RAM yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama alanında Galaxy A elli iki S'te görebiliyoruz. Kamera kısmında da altmış dört megapiksellik O I S destekli ana kameramız fiyatına oranla çok başarılı sonuçlar veriyor. Yardımcı kameralarımız da iyi seviyede diyebilirim. Video çekim performansı olarak da hem ön hem de arka kamerayla dört K otuz F P S'te çekimler yapabiliyoruz. Malzeme yapısı olarak da Galaxy M elli iki gibi tamamen plastik bir yapıya sahip olan Galaxy A elli iki S I P altmış yedi sertifikasıyla suya ve toza karşı da korunduğunu söyleyeyim. Kablosuz bağlantılar kısmında da Wi-Fi altı, Bluetooth beş sıfır ve beş G desteği de cihazımıza konumlandırılmış. Bunun dışında N F C desteğimizin olduğunu da belirteyim. Batarya noktasında da dört bin beş yüz miliamperlik bir bataryayı görürken kutu içeriğimizden sadece on beş wattlık bir adaptör çıkıyor. Son olarak hoparlörlere de değinirsem Dolby Atmos destekli stereo hoparlörler Galaxy A elli iki S'te konumlandırılmış. Fiyatına da değinmek gerekirse şu anlık altı bin yüz T L bandında bir fiyatı bulunuyor. Listemizin üçüncü sırasında performansı ve ekranıyla dikkat çeken Poco F üç ile karşılaşıyoruz. Ekran tarafında altı nokta altmış yedi inç boyutunda Full H D Plus çözünürlüğünde üç yüz doksan beş P P I piksel yoğunluğuna ve yüz yirmi hertz tazeleme, buna ek olarak üç yüz altmış hertz gibi oldukça yüksek bir dokunma hassasiyetine sahip olan AMOLED bir panelle geliyor. Bu ekranın desteklemiş olduğu teknolojiler de oldukça zengin. Burada H D R on Plus ve D C I P üç geniş renk uzayı desteğini görüyoruz. Parlaklık noktasında da ekranımız bin üç yüz nite varan oldukça iyi bir değere ulaşabiliyor. Poco F üçün kameralarına baktığımız zaman arka tarafta üçlü bir kamera sistemini görüyoruz. Ana kameramızda kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde f bir nokta yetmiş dokuz diyafram açıklığında H D R portre ve yapay zeka destekli Sony I M X beş yüz seksen iki sensörüne yer verilmiş. İkinci kameramızda ise sekiz megapiksel f iki nokta iki ultra geniş açı kamerası bulunurken son olarak üçüncü kameramızda da beş megapiksellik f iki nokta dört makro çekim kamerasına yer verilmiş. Video çekim performansı olarak ise Poco F üçün arka kamerasıyla dört K otuz F P S'te E I S destekli videolar çekebiliyoruz. Ön kameraya baktığımız zaman burada delik çentiğin içinde konumlandırılmış yirmi megapiksel f iki nokta kırk beş diyafram açıklığında H D R ve yapay zeka destekli bir kamera önümüze çıkıyor. Bu kamerayla ise E I S desteğiyle birlikte Full H D altmış F P S videolar çekebiliyoruz. Donanım tarafında cihazımızda oldukça güçlü bir işlemci bulunuyor. Burada Snapdragon sekiz yüz yetmiş işlemcisini görüyoruz. Bu işlemcimize altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama alanı eşlik ediyor. Batarya konusunda Poco F üç dört bin iki yüz elli miliamperlik bir bataryaya ve otuz üç wattlık hızlı şarj desteğine sahip. Android on bir ve M I U I on iki ile kutudan çıkan Poco F üç Kablosuz bağlantılar noktasında hem beş G desteğine hem de Wi-Fi altı ve Bluetooth beş nokta bir desteğine yer verilen Poco F üçün güç tuşuna entegre bir parmak izi okuyucu ve yüz tanıma özelliğinin bizlere sunulduğunu söyleyelim. Malzeme yapısı olarak da telefonumuzun arka kapağında cam, çerçevelerinde ise plastik bir yapı bulunuyor. Buna ek olarak Poco F üç yedi nokta sekiz milimetrelik kalınlığa ve yüz doksan altı gramlık ağırlığa sahip. Son olarak da hoparlör konusunda stereo hoparlörlerle gelen Poco F üçün en düşük güncel fiyatının yedi bin üç yüz T L bandında olduğunu söyleyeyim. Listedeki dördüncü cihazımız Apple'ın eski kasada güncel teknolojileri barındıran benim dört ay boyunca kullandığım iPhone S E iki bin yirmiyi görüyoruz. Öncelikle bu cihazla ilgili çok detaylı bir inceleme videosu yayınlamıştım. Onu izlemek isterseniz kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Burada pek fazla detaya girmeden yüzeysel bir şekilde anlatacağım. Bu cihazın en öne çıkan özelliği ana kamera başarımı diyebiliriz. Ekran tarafında dört nokta yedi inçlik piyasanın en küçük ekranıyla karşımıza çıkan iPhone S E H D Plus çözünürlüğünde üç yüz yirmi altı P P I piksel yoğunluğunda altmış hertz standart yenileme hızına sahip. iPhone S E gücünü iPhone on bir serisinde de bulunan Apple'ın A on üç Bionic işlemcisinden alıyor. Bu işlemciye üç gigabayt RAM ve altmış dört, yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabaytlık üç farklı depolama alanı eşlik ediyor. iPhone S E iki bin yirmi bin sekiz yüz yirmi bir miliamperlik küçük bir batarya ve on sekiz watt hızlı şarj desteğine sahip. Bunun yanında kablosuz şarj özelliğine de cihazımızda yer verilmiş. S iki bin yirminin gündelik kullanımda ortalama altı saat ekran süresi verdiğini söyleyebilirim. Kamera konusunda arka tarafta tekli bir kamera sistemiyle karşılaşıyoruz. Bu kamera O I S, E I S ve sinematik stabilizasyon özelliğine sahip. on iki megapiksel f bir nokta sekiz diyafram değerinde portre ve H D R modunu destekleyen dört K altmış F P S'te de O I S desteğini çok başarılı bir şekilde kullanan gayet iyi bir ana kamerayla karşılaşıyoruz. Dostlar, eğer içerik üretiyorsanız iPhone S E alınabilecek en uygun fiyatlı ve en mantıklı cihaz diyebilirim. Ön kamera konusunda iPhone S E, iPhone sekiz ile birebir aynı. Sadece yapay zeka desteğiyle portre modu kameraya eklenmiş. Video tarafında bin seksen p otuz F P S E I S destekli videolar çekebiliyoruz. Ön kamera konusunda günümüz standartlarının gerisinde kaldığını söyleyebilirim. iPhone S E yedi nokta üç milimetrelik bir kalınlığa ve yüz kırk sekiz gramlık bir ağırlığa sahip. Malzeme kalitesi olarak listenin en premium cihazı olduğunu belirteyim. Çerçeveler yedi bin serisi alüminyumdan ve arka kapağı ise cam bir yüzeye sahip. Home tuşuna entegre olarak gelen parmak izi okuyucu sunan iPhone S E, suya ve toza karşı dayanıklılık konusunda I P altmış yedi ile korunuyor. iOS on dört ile kutudan çıkan S iki bin yirmi en az iOS on dokuza kadar iOS güncellemelerini düzenli bir şekilde almaya devam edecek. Hoparlör konusunda cihazımızda stereo hoparlörlere yer verilmiş, gayet tatmin edici bir ses kalitesi sunduğunu söyleyebilirim. Son olarak kablosuz bağlantılarda iPhone S E, Wi-Fi altı ve Bluetooth beş sıfır teknolojisini bünyesinde barındırıyor. Listemizin son sırasına baktığımızda burada Snapdragon S yirmi F E'yi görüyoruz.
Bu cihazla ilgili kanalda detaylı inceleme ve uzun kullanım testleri bulunuyor. Onları da kartlar kısmına tıklayarak izleyebilirsiniz. Şimdi ilk olarak ekranla başlarsak Super AMOLED altı nokta beş inçlik yüz yirmi hertz tazeleme hızına sahip olan H D R destekli bir ekranı görüyoruz. Donanım kısmında da S yirmi F E'de Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemcisi bulunuyor. RAM tarafında da altı ve sekiz gigabaytlık depolama alanı olarak da yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabaytlık modellerinin olduğunu söyleyeyim. Donanımdan hızlıca kameraya geçersek ana kameramız ve ikinci kameramız on iki megapiksel değerinde oldukça başarılı kameralarla gelirken üçüncü kamerada da sekiz megapiksel f iki nokta dört diyaframlı bu fiyat bandında hiçbir cihazda görmediğimiz telefoto lensi bizlere sunulmuş. Bu lensle birlikte de üç x optik zoom yapma imkanını bizlere sağlıyor. Video çekim noktasında da arka kamerayla dört K altmış F P S'te O I S destekli güzel çekimler yapabiliyoruz. Android on dörde kadar güncelleme alacak S yirmi F E'de Dolby Atmos destekli stereo çift hoparlörler de bulunuyor. Bunun yanında I P altmış sekiz sertifikasıyla bir buçuk metre suya otuz dakika boyunca dayanabilen S yirmi F E'nin şu anki en düşük fiyatı yedi bin beş yüz T L bandında, yine bu fiyatıyla alınabilecek en mantıklı cihazlardan diyebilirim.
Evet dostlar, bu videoda sizlerle beraber altı bin ile sekiz bin T L aralığının en iyi cihazlarına birlikte baktık. Her zamanki gibi bu listenin favori cihazından bahsetmem gerekirse S yirmi F E ve Poco F üç bu listenin fiyat performans dengesi açısından en başarılı cihazları diyebilirim. Bu iki modelde kamera, ekran ve performans gibi konularda amiral gemisi cihazlara yakın performans veren cihazlar diyebilirim. Peki sizin bu fiyat aralığındaki favori cihazınız hangisi? Görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Halen kanalımıza abone değilseniz de alt taraftan abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.